Bu arkadaşlık, bu bağı gittikçe eee, kuvvetleniyor ve birbirleriyle yakın arkadaş oluyorlar. Gerçekten bu nöronlar birbirleriyle ağ kuruyorlar ve ağ oluşturuyorlar. Şimdi bu normal hayatta nasıl oluyor? Eee, ben üniversitedeyken, bu gerçek bir olay üzerinden anlatacağım. Üniversitedeyim. Gıda mühendisliği ile yurtlar böyle ODTÜ'de karşılıklı, arası böyle iki dakikadır. Ee, sekiz kırk dersine sekiz otuz beşte çıkan bir insancıktım. Şimdi yurdun önünde ben bir köpek gördüm. Gece de gidiyorum yurda. Köpeği görünce yolumu değiştirdim. Böyle büyük bir C çizerek geçmeye başladım. Meğersem o yolumu değiştirdiğim yerde köpek yavrularını saklamış bir konteynerin arkasına. Ama tabii ben bunu bilmiyorum. Ben oradan yani büyük köpekten kaçacağım diye küçüklerin yanına yolumu değiştirince köpek beni kovalamaya başladı. O zaman da böyle akışkanlar mekaniği sınavı mı ya da dif var ya, benim için çok zor bir dersin sınavı var. Yarın final var, beni öldüremeyeceksin, ben çalıştım falan diye böyle <laughs> bir can havliyle nasıl koşuyorum ama erkek yurduna doğru koşuyorum ki hani erkekler belki böyle "Hı" diye korkmaz da dışarı çıkarlar diye. İnanılmaz korktum. Köpek de böyle kangal görüntülü. Ah, biricik beni anladı nedense. Çok pardon. Bize cevap veriyor. Ee, ben köpekten o kadar korktum ki köpek kocaman ve o tabii yani yavrularını kurtaracağım diye üzerime koştuğu için inanılmaz koştu. Ben inanılmaz korktum. Nasıl kendimi yurda attım. Gerçekten de birisi çıktı köpeklere havlayarak erkek yurdu. <laughs> Beni kurtardı. Ben böyle çocuğa teşekkür falan ediyorum. Ama sonra ne oldu? Benim vücudum şöyle iki şey kodladı. Korktum, köpek. Ve ben bir sonraki sefer köpek kork köpeği gördüğümde bu nöronlar bir ağ kurdu ilkinde. Dedi ki köpek korkunç. Dedikoduya başladı nöronlar. Sonra dedi ki köpek korkunç, unutma. Bunu her köpek gördüğümde bunun sesi yükseliyor. İyice böyle dırdırcı nineler gibi peş peşe böyle söylemeye başlıyorlar. Sesleri daha yüksek ve gittikçe daha ikna ediciler. Çünkü bu kurdukları nöronlar böyle yanıyor sönüyor ya, her seferinde biz onu her yaktığımızda daha büyük bir alan yanıyor. Daha büyük bir alan o haritada uyarılıyor. Daha kuvvetli bağ kurmaya başlıyorlar. Ve ben köpekten daha korkar bir insan haline geldim. Ve son, günün sonunda şu oldu. Köpek kaç.
Buna döndü. Orada aslında neydi ilk hikayede? Köpek vardı, yavruları vardı. Yavrularını korumaya çalışan bir anne köpek onlara zarar vereceğim diye üzerime gelmişti. Ben de öyle ko- kodlanmadı. Bir süre sonra olay tamamen köpek kaç arası yok. Köpek kaç, köpek kaç. Hiç köpeğin olduğu yeri gördün mü sokakta yolunu değiştir. Ta ki ofiste bir arkadaşım şey getirdim. Bu teriyerlerin tam köpek cinslerini de bilmiyorum da çok büyümeyen teriyerler var ya böyle beyaz tüylü tüylü, tul değil ama çok şirin bir köpekçik böyle yüzünden her yerinden beyaz tüyleri olan. İlk başta ben köpekten de korktum. Geri adım. Sonra gene getirdi Ayşen ofise köpeğini. İşte geldi, laboratuvarımı kokladı. Gitti. Ben hala çok korkuyorum. Gene geldi. Ben onu göre göre artık köpek böyle ben köpeği ellemeye başladım. Köpek kucağıma geldi. Ama tabii bu uzun zaman aldı. Şu an tam ne kadar aldığını hatırlamıyorum. Yani birkaç ay aldı bu süre. En son kucağıma geldi. Sonra onun sevgisini görüp onun sevgisini hissetmeye başlayınca beynim dedi ki köpekler o kadar da korkunç olmayabilir. Bazıları korkunç, bazıları değil. Arada o köpek gördün ve kork değil de daha seçici bir hal aldı benim için. Bu hayatta da böyle. Birlikte ateşlenen nöronlar birlikte bağ kuruyorlar. Biz meditasyonla farkındalığımızı geliştirdikçe yeni bağlar kurmaya başlıyoruz. Ve o yüzden bir şeyler değişmeye başlıyor. Ben derse gelmeden önce çok aşırı heyecanlanıyordum. İlk zamanlar ben ders vereceğim, meditasyon anlatacağım. Çok sevdiğim bir şey. Ve şey yapıyordum böyle. Karnım falan ağrıyordu. Hastalandım acaba iptal mi etsem? Sonra baktım oraya yani böyle dur dedim Müge, ne, ne oluyor? Şimdi bir de Zoom'dan ya iptal etmek daha kolay. Gideceksin de yolda işte bir de stüdyoyu arayacaksın insanlar da çıkmışken ve şu an herkes evinde zaten. Hani evet bir şeyleri ayarlıyor ama daha, daha yani psikolojik yükü daha hafif. Sonra gördüm ki orada ya ben yanlış anlatırsam ya böyle tam Tara gibi anlatamazsam ya bir şey sorarlar cevap veremezsem. Mükemmelliyetçiliği gördüm. Orada mükemmel. Tabii ki Tara gibi cevap veremeyeceğim. Kadın otuz yıldır bu işi <laughs> yapıyor yani. otuz yıl sonra belki olur, belki olmaz. Belki daha iyi olur, belki daha kötü olur bilmiyorum. Ama bunu görünce şuna evrilmeye başlıyor. Ben şu an çok iyi yapmaya çalışıyorum. Çok güzel anlatmaya çalışıyorum. Çünkü bu konu benim için çok kıymetli. Öyle. Teşekkür ederim Mıy Mıy teyze. Bu seneki adı Mıy Mıy teyze.
Mıy mıy teyze, teşekkür ederim. Bunun benim için kıymetli olduğunu görüyorum. Şansımı deneyeceğim. Hani şey, korkuyorum, heyecanlıyım ama yapacağım. Ve onu gördükçe, o yani o iç sesleri duydukça, onları ayırt etmeye başladıkça meditasyon günün içinde işe yaramaya başladığı ana geliyor. Bu yüzden bu nöronların gerçekten beraber bağ kurması hem pozitif şeyler için hem ne- negatif şeyler için önemli. Ki bu pozitif nöroplastisite de zaten tam olarak buradan çıkıyor.